Bizler yaşarken kendimize geldikten sonra, uyandıktan sonra, gaflet uykusundan uyandıktan sonra pişmanlığımızı nasıl dile getirirmişiz? Keşke 30-40 yaşında, 50 yaşında olan bir kardeşimiz, keşke şu aklımla 15 yaşında olsam da o yaptığım hataları yapmış olmasam diye pişmanlığını dile getirir, değil mi? Ama varsayın ki öldünüz. Azrail aleyhisselam geldi ve dünya perdesi kapandı. Ahiret perdesi açıldı. İşte o zaman ki pişmanlığın hiçbir yararı, hiçbir faydası yoktur. Ne kadar ağlasak da, ne kadar başımızı taşa vursak da hiçbir geri dönüş olmayacağı için artık bir defadır bu dünya. Bir şansımız vardır ve bu pişmanlığımızı dünya hayatında yaşarken yapabilirsek eğer,